Yılından itibaren de Çayırlı Sağlık Meslek Lisesi öğretmenliğine atanmış olup görevine devam ediyor. Ayşe Karakaya, 1981 Demre doğumlu. Baba adı Ömer, ana adı Fatma. 0603.
Hiç şüphesiz ki bugün de acımız büyük. Hafta sonu Çayırlı ilçemizde görev yapan kıymetli meslektaşlarımız Erzincan iline gelirken Erzincan'a 50 kilometre mesafede yolun kaygan ve yağışlı olması nedeniyle trafik kazası meydana gelmiş olup burada çok kıymetli 3 tane meslektaşımızı maalesef kaybetmiş bulunuyoruz. Onlar hiç şüphesiz ki bizim gönüllerimizde hiçbir zaman unutulmayacak ve aynı zamanda eğitim şehitlerimizdir. Ben hem şehit ailelerimizin anne baba yakınlarına hem siz kıymetli meslektaşlarıma sabır, metanet diliyorum. Ebediyete intikal eden kıymetli meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, acımız büyük.
الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم.
Tamam öğretmenim. Tamam. Ben de tamam haberlerde söylüyorum. Ne? Ya, var mı?